Yemek borusuna yiyecek kaçtı. Öğretmeninin yaptığı Heimlich manevrasıyla hayata tutundu. Görüntüler Isparta'daki Selahattin Seçkin İlkokulu'ndan. Okul koridorunda yemek yiyen Eylül Yavuz bir anda nefes alamadı. Boğazına yiyecek kaçan küçük kız bir anda koridorda koşmaya başladı. Küçük kızın yardımına öğretmeni Gözde Batmaz Akın yetişti. Durumu fark eden öğretmen Gözde Batmaz Akın, öğrenciye Heimlich manevrasıyla müdahale ederek yiyeceği çıkardı. Olayın ardından hem müdahaleyi yapan öğretmen hem de öğrenci rahat bir nefes aldı. O anlarsa okulun güvenlik kameralarına yansıdı. Milli Eğitim İl Müdürlüğü tarafından Bir An Bir Hayat, Heimlich manevrası hayat kurtardı başlığıyla paylaşılan görüntüyle ilgili öğrencimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor, soğukkanlı ve bilinçli müdahalesiyle olası bir tehlikenin önüne geçen öğretmenimize teşekkür ediyoruz denildi.